Bismillahirrahmanirrahim. Uhud Savaşı'nın kadın kahramanlarından Nesibe Hatun. Ümmü Ümare diye bilinen Nesibe Hatun savaş meydanına çıktı. Bu kişi Zeyd bin Asım'ın karısıydı. Hicretten önce Mekke'ye gidip Akabe'de Resulullah'a biat edenlerdendir. Akabe biatında bulunan şerefli, şanlı, tarihli kadın. Bu sefer kocası ve iki oğlu ile birlikte Uhud Savaşı'na katılmıştı. Ve bahadırlığını dosta düşmana gösterdi. Nice kafiri yere serdi. Hatta Resulullah üzerine hücum eden Kureyş fedailerinden bir süvarinin ayağını kılıçla kalem şeklinde kesti ve atından aşağı düşürüp onu öldürdü. Kendisi de birkaç yerinden yaralandı. Kanları akarken pervasızca kocası ve çocuklarına teşvik eden şu sözleri söylüyordu. Resulullah'ı koruyunuz, iyi savaşınız. Böyle cesaret veriyordu. Düşman her ne taraftan Resulullah'a saldırırsa hemen kocası ve oğullarıyla yetişip onu koruyordu. Resul-i Ekrem bu manzara karşısında şöyle dedi. Ya Rabbi, bunları bana cennette arkadaş eyle. Böyle dua etti. Kureyş'in azılı kafirlerinden İbni Kamiya, bana Muhammed'i gösteriniz, ya o ya ben diyerek peygamberi öldürmek için hamleler yapıyordu. Nesibe Hatun ona karşı çıktı ve üç defa İbni Kamiya'ya kılıç attı. Fakat melun üst üste iki zırh giymişti ve Nesibe Hatun'un gücü onu kesmeye yetmedi. İbni Kamiya ise kılıçla Hazreti Nesibe'nin omzunu yaraladı. Ve Hazreti Peygamber'in sancaktarı olan Musab bin Umeyr radıyallahu anh Resulullah'a benzediğinden İbni Kamiya onu Resulullah sanıp vurdu ve şehit etti. Bunun üzerine Resulullah mübarek sancağı Hazreti Ali'ye verdi. İbni Kamiya ise doğru Ebu Süfyan'ın yanına koştu ve dedi ki Muhammed'i öldürdüm. Müşrikler topluluğu bu müjdeyi fevkalade memnun olarak karşıladı. Çok sevindiler ama öldürdükleri Musab bin Ümeyr radıyallahu anh. Nesibe Hatun. Cenab-ı Hak peygamberimize onu ve ailesini komşu yapmış. Peygamberin duası makbul. Bizleri de inşallah o duaya dahil eder. Bizler de Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a komşu oluruz. Amin.